Herkese merhaba. Ee, bu hafta ben de anayasa üzerine konuşmak istiyorum. Ee, Türkiye bir anayasasızlık hali yaşıyor. Ee, ne gariptir ki e, Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir anayasa yapılması gerektiğini ileri sürdü ve e, özellikle birkaç haftadır bu konu üzerine düşüncelerini paylaşıyor. Tabii Cumhur İttifakı e, bileşenleri de buna destek verdiler ve yeniden kuruluş anayasası diye tanımlayabilecekleri bir çalışmanın içerisine gireceklerini ifade ettiler. Gerçekten oldukça ilginç, zamanlaması da oldukça ilginç. Bu konudaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Biraz önce anayasasızlık hali yaşandığını ifade ettim. Türkiye'nin biliyorsunuz şu anda beğenmesek de bir otoriter, Türk tipi başkanlık modeli denen seksen iki anayasasının devamı olan aslında karman çorman ama otoriter bir anayasası var. Bu anayasada yazılı çeşitli hak ve özgürlükler var. Çünkü zaman içerisinde bu anayasada bazı değişiklikler yapıldı. Bakın bunların birçoğuna uyulmuyor. En basiti Anayasa doksan uyarınca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bağlayıcıdır ve uygulanması zorunludur. AHİM Büyük Daire'nin Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala kararları özellikle uygulanmıyor. Demirtaş kararı özellikle uygulanmıyor. Çünkü o karar bir pilot karardır. kırk altıncı madde kararıdır. iki bin on altıda dokunulmazlığı kaldırılan tüm milletvekilleri bakımından hukuksal sürecin hukuka aykırı olduğu tespitini yapmıştır. Yani nasıl Enis Berberoğlu görevine geri döndüyse iki bin on altıdan beri dokunulmazlığı kaldırılan, milletvekilliği düşürülen, hapse atılan bütün milletvekilleri bakımından da esasen bir yeniden milletvekilliğinin kazandırılması gereken bir süreç olmalıydı. Fakat bunlar tabii ki olmuyor. Peki şu anda iktidar niçin böyle bir anayasa yapım süreci içerisine girdi? Kanaatim o ki iki bin yirmi üçe kadar iktidarın halkı gerçekten çeşitli vaatlerle oyalaması gerekiyor. Bunların da herhalde en önemlisi Türkiye halkının bin dokuz yüz seksen ikiden beri ısrarla ve inatla talep ettiği yeni demokratik ve sivil bir anayasa. Böyle bir anayasa nasıl yapılır, nasıl ilkelerle yapılmalı bunu ifade edeceğim. Ama ondan önce şunu vurgulamak gerekiyor. Türkiye'nin geçmişinde belki bin dokuz yüz yirmi bir anayasası hariç hiçbir anayasası demokratik yollarla halkın katılımıyla yapılmadı. yirmi bir anayasası ise zaten zorunluluktan, Kurtuluş Savaşı yıllarıdır. O dönem Kurtuluş Savaşı mücadelesine katılan tüm toplumsal kesimler birlikte ademi merkeziyetçiliğe, yani yerel e, özerkliğe dayalı bir anayasa modeliydi. Ama Lozan Antlaşması'ndan sonra e, yeni tekçi ulus devlet inşa sürecinde yirmi dört anayasasıyla zaten o anayasanın temel özellikleri de tamamen unutulmuş, ortadan kaldırılmış ve günümüze kadar bizim resmi ideoloji dediğimiz, esasen birçok insanın Türkçü, İslamcı, bazen de İslamcı, Türkçü diye yer değiştiren ama öze, özü itibariyle Türk etnisitesine dayanan, Sünni Müslümanlığın devletleşmiş halini benimseyen ideolojiyi yaşatacak anayasa önerileri hep karşımıza çıktı ve mevcut anayasalarda zaten bu tekçiliği yaşatan anayasalar. Tabii bu tartışmalar başlayınca özellikle muhalefet partilerinden bazılarının ilk dört madde konusundaki açıklamaları bizi çok şaşırttı. Çünkü bakın bu anayasanın başlangıç metni Türklüğü kutsuyor, resmi ideolojiyi kutsuyor. Bunu da anayasanın üçüncü maddesinin başlangıcındaki birinci cümlesinde ifade ediyor. Türkiye Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü cümlesiyle ifade ediyor. Şimdi eğer gerçekten bu tekrar devam edecekse o zaman bizim zaten yeni bir anayasa yapmamıza gerek yok ki. Eğer resmi ideoloji yaşatılacaksa bu anayasada o zaman yeni bir anayasaya zaten gerek yok. Şu anki anayasa zaten yeteri kadar tekçiliği kutsamış durumda. O nedenle muhalefet partilerinin tekrar tekrar düşünmesi gerekir. Elbette ki sosyal hukuk devletinden yanayız, laiklikten yanayız, demokrasinin her türlü değerinden, insan haklarının her türlü değerinden yanayız. Ama lütfen bu cümleyi gizlemeye çalışmasınlar. Yıllardır Türkiye'nin bütün temel problemlerinin sebebi olan bu resmi ideolojik anlayışı reddetsinler ki yeni sivil demokratik bir anayasa yapım sürecini örebilelim. Şunu tabii vurgulamak gerekiyor. Peki neden sadece iki bin yirmi üçe dönük bir oyalama siyaseti değil? Neden tekrar tekrar anayasa? Şimdi bakın, iktidar kamuoyuna bazı sözler verdi. Yargı reformu dedi, insan hakları eylem planı dedi. Bizler de görüş sunduk. Fakat şu anki anayasa insan haklarının tam olarak yerine getirilmesi önünde bir engel. Şu anki anayasa özellikle iki bin on yedi değişikliğinden sonra kuvvetler ayrılığı ilkesini tamamen ortadan kaldırdığı için gerçek anlamda bir yargı reformu yapılmasının önünde engel. Yani zaten bir anayasa problemi olduğu açık. İktidar zaten bu anayasayı bile uygulamıyor. Yani keyfi bir e, uygulama içerisinde, otoriter bir e, uygulama içerisinde. Yani bu sıkışmışlık e, kendini gösteriyor. E, bir başka e, konu, bakın Türkiye e, hala ülke içinde ve ülke dışında, Suriye'de, Irak'ta, e, Uzak Doğu'da, Libya'da, Kafkasya'da sıcak çatışma halinde olan bir ülke.
Çünkü Kürt sorununu çözmediği için, şiddete dayalı politikalarla, güvenlikçi politikalarla çözmede ısrar ettiği için çatışma halinden bir türlü kurtulamıyor. Ve tam da böylesi bir dönemde ifade özgürlüğü zaten rafa kaldırılmış durumda. Örgütlenme özgürlüğü keza çok büyük zarar görmüş durumda. O hal ilanı ve sonrasında gerçekleştirilen mevzuat değişiklikleri zaten iktidarı çok geniş yetkiler vermiş ve gösteri hakkı neredeyse kullanılamaz hale gelmiş durumda. İşkence ve kötü muamele uygulamaları oldukça yaygın ve şikayetler oldukça fazla bir durumda. Böylesi bir durumda siz nasıl anayasa yapacaksınız? Özellikle AK Parti sözcüleri işte yeniden kuruluş anayasası diyor. Peki bu ülkede yaşayan en az yirmi milyon Kürt'le yeniden kuruluşu düşünmez misiniz? Bu ülkede yaşayan milyonlarca, belki de yirmi milyondan fazla Alevi ile yeniden kuruluşu düşünmez misiniz? Bu ülkede yaşayan diğer etnik gruplar, Çerkezler, Araplar, Lazlar, onlarla Asuri Süryaniler, Keldaniler, Ezidiler, onlarla oturup Ermeniler oturup yeniden kuruluşu düşünmez misiniz? Ve tabii ki diğer farklı inanç grupları. Şimdi eğer gerçekten yeniden kuruluş cümlesi tıpkı yüz yıl önceki gibi farklı etnik ve inanç gruplarının inkarına dayalı olarak sürdürülecekse yirmi birinci yüzyıldayız, bunu yapamazsınız. Türkiye halkının buna izin vereceğini kesinlikle zannetmiyorum. Anayasa bütünüyle yazılabilir. Eğer yeni diyorsanız bütünüyle yazılmak durumundadır ve insan onuruyla başlamak durumundadır. Anayasa yapımında ilkeler ortaya konmalıdır. Bunlar demokrasi ve insan hakları ilkeleridir. Anayasa Türkiye'nin temel sorunlarını çözecek nitelikte kurgulanmalıdır. Yani otoriter başkanlıktan vazgeçmek, belediyelere kayyum atanmasını sağlayacak uygulamaların tam tersine yerel yönetimlerin yetkilerini artıracak, yani ademi merkeziyetçiliğe dayanacak, kesin kes kuvvetler ayrılığı ilkesini hayata geçirecek ve ifade özgürlüğünü mutlak bir değer olarak koruyacak, her türlü vesayet sistemini reddedecek, elbette ki toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı olacak, işte birçok daha ifade edebiliriz, ilkeler üzerine kurgulanmalıdır ki eğer bunu yaptığınızda zaten Türkiye'nin temel sorunlarına da çözüm bulmuş olursunuz. Ben sözlerimi bitirirken Türkiye'deki muhalefetin tam da bu anayasa tartışmalarının yapıldığı bir süreçte bir araya gelmesini ve gerçekten Türkiye'nin nasıl bir anayasaya ihtiyacı olduğunu, demokrasi ve insan hakları ortak paydasında nasıl bir araya gelineceğini göstermesi gerektiği kanaatindeyim. Millet İttifakı'nın, Demokrasi İttifakı'nın merkez partisi olan H D P'nin, yeni kurulan DEVA ve Gelecek Partilerinin, elbette ki sosyalist partilerin, demokrat partilerin bir araya gelmesi ve gerçekten iktidara karşı bu ülkenin ihtiyacı olan anayasanın ne olduğunu ortaya koyması ve bunun için mücadele etmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu mücadele süreci inanıyorum ki yeni bir iktidar seçeneği ortaya çıkaracaktır. Ve bu iktidar seçeneğiyle birlikte tazelenmiş bir siyasi iktidarla birlikte Türkiye belki de o zaman gerçekten yeni demokratik ve sivil anayasasını yapabilecektir diye ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.